Atakum Belediyesi, Karadeniz Yeni Ufuklar Derneği, Atakum Kent Konseyi Kadın Meclisi ve Özgecan Kadın Dayanışma Merkezi işbirliğinde düzenlenen 3. Atakum Kadın Emeği Festivali sahilde voleybol karşılaşmaları, çekilişler, eğlenceli oyunlar, dans gösterileri gibi bir dizi etkinliğin yer aldığı renkli bir program sundu. Katılımcılar Roman Gecesi, Bando 1919'un gösterisi ve Grup Sekans'ın konserleriyle sanat şöleni yaşarken oyun ve spor aktivitelerinde kıyasıya mücadele eden takımların heyecanlarını paylaştılar. Samsun ve farklı illerden kadın girişimcilerin takı, seramik, resim ve ahşap çalışmaları gibi el emeği ürünleri 130 ayrı standta sergilediği festival vatandaşlardan yoğun ilgi gördü.
Örgütlü kadınların, örgütlenmek üzere olan kadınların, üretici kadınların omzunda elim olacak. Sürekli desteğim onlarla beraber 4 yıldır bunu destekliyorum. Kadınlar bir adım öne çıkın. Kendinizi gösterin, toplumda var olun. Çünkü sizi bağımsızlaştıran, sizi özgürleştiren, sizi toplumda hayatın her alanında var eden Türk Medeni Kanunu Avrupa'nın pek çok demokratik ülkesinden bugün 100 yıl önce sizin omuzlarınıza yükseldi.